Buyurun efendim.
Aa, sağ olasın.
Afiyet olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben mutfaktayım.
Ah merhaba Firuzeciğim.
Hoş geldiniz Betüş Hanım.
Of, çok yoruldum. Oo Sadıkçığım, beni şaşırtıyorsun. Bugün eve erken gelmişsin.
Evet hayatım. Cem'le konuşacaklarım var, tamam mı? Yani okuldan gelince onu evde karşılamak istedim.
Ne gibi? Ne oldu Sadık? Bir sorun mu var?
Otur bakayım. Gel.
Öğretmeni çok haklı hayatım. Yani biz geç bile kaldık. Çok iyi düşünmüşsün. Onunla bir an önce erkek erkeğe konuşmalısın.
Şimdi Çilek'in neden ona böyle davrandığını anlıyorsundur.
Doğruya çok yakın tahminler yürütebilirim tabii.
Senin günün nasıl geçti bugün hayat?
Şahane. Yarın Çilek'in 23 Nisan töreninden sonra biz de kafede bir parti düzenleyeceğiz.
Ay, şu bahsettiğin şey mi?
Evet, Kimsesiz Çocuklar Yurdu'yla işbirliği yaptık. Kimsesiz çocuklarla onlara aile olmaya aday olan ebeveynleri bir araya getireceğiz.
Aa, çok güzel. Biz de katılabilir miyiz?
Tabii isteyen herkes katılabilir.
Ben de geleceğim. Allah var ya Betüş Hanım, sizin bütün bu yaptıklarınızı görüyordur eminim. Sizin hayatta sırtınız yere gelmez.
Hayatta bir tek şey biliyorum Firuzeciğim. O da Tanrı ile iyilik üzerine pazarlık yapılmaz. Ben sadece iyi biri olmaya çalışıyorum. Artık nasıl takdir edilirse.
Çocuklardır, ben bakarım.
Buyurun çocuklar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İşte oğlum geldi.
Bu ne güzel karşılama.
Hadi bakalım oğlum gel seninle biraz erkek erkeğe konuşalım, tamam mı?
Pardon ama ne konuda konuşacaksınız?
Gerek duyarsa abin sana anlatır.
Abimin erkek dergisi okuduğunu mu öğrendiniz?
Ne dergisi, ne dergisi?
Tahminlerimde hiç yanılmamışım. Bunda ayıp bir şey yok. Utanılacak bir şey de yok. Abini boş yere baskıyla korku altına almışsın. Evet, artık bizim de kız kıza konuşmamızın zamanı geldi. Gelin bakalım benimle.
Dün gece bizim evde çok önemli şeyler konuşuldu. Annem ablamla bana genç kız olmak ne demek, kadın olmak ne demek, delikanlı olmak ne demek onları anlattı. Abim de babama galiba neden o dergilere baktığını açıkladı. Düşündüm de bunu Tuğçe'ye söylememeliyim. Abimin kendi erkeklerini keşfetme zamanı gelmiş, saygı duymam lazım. Herhalde o da bunu anladı ki bugün 23 Nisan kutlamalarında bana hiç karışmadı. Beni en önde anneannemle birlikte alkışladı. Bir ara anneannemin stattaki bütün çocuklara kırmızı bulutlar yolladığını gördüm. Sihirli oldukları için benden başka gören olmadı. Aa, bir de dedemi unutamayacağım. İstiklal Marşı'nı okurken dedemin sesini duydum. Çok duygulandım. Öyle bir gururla söylüyordu ki annemin kafesindeki partiye gittiğimizde dedem hala marşımızı mırıldanıyordu. Kafede hayatımın en güzel gününü yaşadım. Bir zamanlar benim de olduğum gibi bir sürü kimsesiz çocuk gördüm. Onlara benim annem babam gibi anne baba olmak isteyen bir sürü büyüğümüzü gördüm. Annemin onlara yardım etmekten duyduğu mutluluk en az benim kardeş okullara kitap gönderirken hissettiklerim gibiydi galiba. Hani boğazında bir yumruk, çok mutlusun ama ağlamak istiyorsun, öyle bir şey işte. Bu yaşadıklarımdan sonra anladım ki 23 Nisan'ı ve Atatürk'ü çok seviyorum. Anneannemin sihri tutsun tutmasın, dilerim biz bütün çocuklar içinde yaşadığımız dünyayı, yarınlarımızı çok daha güzel bir hale getiririz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.